Selam Fırat.
Dönmüşsün.
Müsait misin? Birkaç dakikan var mı?
Seninle bir anlaşma yapmıştık Irmak. Neden buradasın?
Bütün o saçmalıklar bitti Fırat. Deniz'e ben de anlattım ayrıldığımızı. Seni benim arattığımı düşünmeni istemediğim için geldim buraya.
Yorulmasaydın keşke. Telefonla da söyleyebilirdin.
Aramayı düşündüm. Ama açmazsın. O yüzden gelip yüz yüze konuşmak istedim bazı şeyleri. Sözümü tutmadığımı düşünmeni istemiyorum. Benim buraya dönüş sebebim tamamen işle ilgili. Çok iyi bir teklif aldım. Seninle hiçbir ilgisi yok. Biz sadece arkadaşız. Biraz uzaklaştığımda benim de ilişkiye bakış açım çok değişti. Bütün o saçmalıklarım için senden özür dilerim.
Buna sevindim. Ben de senden özür dilerim. Hiç kimse tek başına suçlu değildir yürümeyen bir ilişkide.
Her şey geçmişte kaldı. Neyse tutmayayım ben seni.
Sana bir kahve ısmarlamamı ister misin?
Sağ ol. Çok sıkışığım ben bugün. Başka zaman.
Gideceğin yere bırakayım seni. Ben de çıkıyorum zaten.
Narin çok kötü günler geçirdi. Ya ben Şadiye'nin çıkmasına hiç ihtimal vermiyordum. Nasıl başardınız? Bravo.
Adamlar suçlarını itiraf ettiler. Biz de biraz yardımcı olduk.
Narin minnettardır size. Aa yok. Yok aslında şey... Sizi azarlamıştır yöntemleriniz için. Hı?
Yo, teşekkür etti.
Ha.
Hı.
Hayret.
Soracağım. Artık açıkça soracağım ya.
Yazık sonuçta. Siz de bir yudum su için çölleri aşıyorsunuz. Sizin de biraz yüzünüz gülsün.
Deniz Hanım, <clears throat> benim sizle bir şey konuşmam lazım. Yani konuşmak zorundayım yoksa içimde patlayacak. Su kaynatacağım. Yani ben çok merak ediyorum. Acaba siz şey mi yapıyorsunuz? Hani benim Narin'e olan yakınlığımı mı kıskanıyorsunuz?
O yüzden mi aranız açıldı? Bana karşı bir hissiyat mı besliyorsunuz?
Sermet Bey siz ne diyorsunuz? Ağzınızdan çıkanı sizin kulağınız duyuyor mu?
Yani ne bileyim, elimden gelen bir şey varsa yardımcı olmaya çalışırım yani.
Çabuk çıkın evimden! Çabuk! Allah! Ah Allah'ım rezil oldum. Bu iş nasıl buraya geldi? Allah'ım rezil oldum. Ah! Ay yer yarasının içine gireyim ben. Ben ne yapayım ben? Ben yok olayım. Ay rezil oldum, yok olayım ben. Ah. Ay. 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 Ay rezil oldum.
Ben gideyim o zaman ya. Kolay gelsin. Allah Allah.
Ablam. Şadiye. Şadiye. Ya Şadiye ne oldu yine sana? Kim yaptı bunu? Ya paspas yaparken düştüm. Hep aynı sakarlığım işte. Şadiye. Bana bak. 40 yıllık avukatım ben. Bana masal okuma. Ne oldu sana diyorum. Kim yaptı bunu? Söyle çabuk. Bana bak. Mahkumlar mı yaptı yoksa kavga mı ettiniz? Gardiyanlar mı yaptı? Şadiye söyle çabuk, isim ver. Kendi ellerimle ipe götüreceğim. Abla bir bağırma. Bağırma, bir anlatacağım. Evvelki gece bu Sermet abi var ya, çıkarttı beni buradan. Ne? Allah. Nasıl? Aman nasılını boş ver. Bu Ali'yi göndermiş işte. Ya Zafer'le buluşturdular beni. Zafer. Bizim Zafer mi?
İyi misin?
Değilim.
Ne oldu? Ağrı mı var? Nerende ağrın? Midende mi, karnında mı? Çek çek, sağa çek, sağa çek. Yer değiştirelim. Hastaneye götüreyim seni hemen. Dur, dur, dur.
Gel, gel, gel çabuk, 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 çabuk. Gel, gel. Geçebilir misin sen? İyi misin? Dikkat et, dikkat et. Tamam. Hadi Fırat'cığım, hadi, hadi, hadi hastaneye götürüyorum seni, hadi.
Ya aklımı kaçıracağım. Ne diyorsun ya?
Ben kaçırdım. Vallahi çıldırdım yani artık ben. Hapse dönmem dedim. Ölürüm de bir daha gelmem oraya dedim. Sonrası zaten boynumdan belli.
Ay Allah'ım ya. Kafayı yiyeceğim. Ya delirdi, iyice aklını kaçırdı bu adam. Tam kurtulacaksın, tam çıkacaksın.
Çıkacak mıyım?
Ya evet, katil bulundu, suçunu itiraf etti. İlk celsede serbest kalacaksın. Tam her şey yoluna girmişken niye böyle yapıyor bu ya?
Af bir dakika, öleceğim şimdi sevinçten. Çıkacağım mı? Bir aksilik falan çıkmaz değil mi bir daha? Bak vallahi artık bir aksilik olursa ölürüm ben bak burada.
Yok Şadiye, aksilik falan çıkmayacak, söz veriyorum sana. Kurtulacaksın, bir tane maske aldı. Yine ikimiz, senle ben baş başa kalacağız. Eski günlerdeki gibi, tamam mı? Tekrar mutlu bir aile kuracağız.
Ablam. Ablam sevinçli bir haber. Bir şey olmuş değil mi? Bir şey oldu. Fırat abiyle bir durum oldu değil mi?
Olmadı ama olacak Şadiye. Onu kendi ellerimle hapse sokacağım. Bekle.
Abla bir deli deli konuşma da anlat ya.
Asıl deli deli konuşan sensin. Bana bak. Ben mi buluştum be Zafer'le hapisten kaçıp? Deli.
Abla ya sanki evde oturuyorum ben. Hiçbir derdim sıkıntım yok. Bir buluşmam eksik anasını satayım. <laughs> Ya adam cinayetten yargılandım ben. Cinayetten yargılanan kızı alıyor. 15 yıldır görmediğim çocukla buluşturuyor beni ya.
Ruh hastası ya. Vallahi ruh hastası. <laughs> Ya nasıl aklına geliyor?
Hay benim kafamı kessinler. Hay benim dilimi kesip benim ağzıma.
Sen hemen içeri git. Sermet Bey deli oldu. Çok üzgün, bir şey oldu.
Tamam Irmak, iyiyim ben. Geçti, hastaneye falan gerek yok.
Olur mu öyle şey canım, bir baksınlar.
Sen gideceğin yere kadar sür arabayı, ondan sonra ben alırım.
Fırat lütfen.
Irmak uzatma, iyiyim.
Sinirsel bir şey herhalde. Keşke gelmeseydim. Gerdim seni değil mi?
Seninle bir ilgisi yok.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.